Evet arkadaşlar, deneme 4 birinci sorumuzda devam ediyoruz. Burada bir asit ve baz ya da tuzlarla ilgili bir tablo verilmiş. Elektronik tabloya yazılımında satır ve sütunların kesişmesiyle oluşan kutulara hücre adı verilir diyor. Hücreleri oluşturan satırlar sayılarla, sütunlar ise harflerle simgelenir. Bir hücreyi oluşturan sütunun harfiyle satırının numarası o hücrenin adresini belirler diyor. Ve bu adreslerin günlük isimlerini sormuş, yaygın isimlerini sormuş bize cevaplarda. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bir bakacağız arkadaşlar. Hangisi yanlıştır? Yukarıdaki elektronik tabloya göre seçeneklerde hücre adresi verilen kimyasal maddelerden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? A1. Şöyle bakmamız gerekiyor. Önce A'yı seçiyoruz, sonra 1'i. Bakalım hangi maddeyi görüyoruz? HCl aslında hidroklorik asit değil mi? Bilimsel ismimiz. Ama yaygın ismimiz kesinlikle tuz ruhu. O zaman doğru. Peki gelelim B3'e. Önce B'yi seçiyoruz, sonra 3'e iniyoruz arkadaşlar ve sodyum klorürü görüyorum. Kendisi sofra tuzu demekti. Kesinlikle doğru. Peki geliyorum C2. C'den iniyorum ve 2'den geldiğimde sodyum bikarbonatı görüyorum. Arkadaşlar sodyum bikarbonatın adı, yaygın adı çamaşır sodası değil, kabartma tozudur. O yüzden cevabım C şıkkı oluyor ama biz diğer öncüllerimize de hemen bakalım. A2. A'dan ve 2'den geldiğimde HgSO4 yani sülfürik asiti görüyorum. Sülfürik asitin günlük adı zaçyağıdır. Doğru. B2 dediğimiz şeyde B'den ve 2'den geldiğimde potasyum hidroksit yani potas kostiki görüyorum. Bu da doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme 4 ikinci sorumuzda devam ediyoruz. Mendeleyev'in elementlerin periyodik sistemini oluştururken bazı çalışmalar yapmıştır diyor. Mendeleyev bu çalışmalar neticesinde geliştirdiği periyodik sistem günümüzdeki periyodik sisteme benzemektedir. Ancak Mendeleyev'in geliştirdiği periyodik sistemde bazı hatalar ve eksiklikler bulunmaktadır. Mendeleyev'in yapmış olduğu periyodik sistemle ilgili aşağıdan hangisi doğrudur diyor. A şıkkına baktığımızda periyodik cetvelle ilgili bir şeyler hatırlamamız gerekiyor Mendeleyev'le ilgili. A şıkkımızda periyodik sistemde keşfedilmemiş elementlerin yerlerini tahmin ederek boş bırakmıştır diyor. Evet, Mendeleyev periyodik tablomuzda şeklini verirken birçok kısmı boş bırakarak ilerleyen yıllarda buralara yeni elementler doldurulacağını söylemiş ve boş bırakmıştır. A şıkkımız doğru ama biz diğer şıklarımıza da bakalım. Mendeleyev benzer kimyasal özellik gösteren elementleri aynı periyotta değil aynı grupta toplamıştır. O yüzden B şıkkımız yanlış. Asal gazları keşfederek aynı grupta sınıflandırılmıştır. Asal gazların tamamını keşfedememiştir.
X ışını spektrumundan yararlanarak elementlerin atom numaralarını belirtmiştir diyor, belirlemiştir. Arkadaşlar X ışını spektrumundan yararlanarak elementlerin atom numaralarını belirten Moseley, bu yüzden de yanlış oldu D şıkkımız. Elementleri artan atom numaralarına göre değil, belki de en önemlilerinden biri bu. Artan kütle numaralarına göre sıralamıştır. E şıkkımız da yanlış oluyor. Zaten bizim cevabımız A şıkkıydı. Evet arkadaşlar, deneme 4 3. sorumuzla devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilli sorumuz var aslında. Yeni nesil sorularımızda tamamen en güzel örneklerimizle devam ediyoruz aslında bu soruda da. Aynı ortamda helyum, ksenon ve metan ideal gazları içeren özdeş tüplerin ucuna özdeş balonlar bağlanarak tüplerin musluğu açılmıştır diyor. Yeterince beklendiğinde balonların hepsinde birer mol dolduğu gözlenmiş ve eşit hacimde oldukları kapladıkları görülüyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tüplerin bulunduğu ortamın sıcaklığı 0 santigrattır diyor. Peki bunu nasıl bilebilirsiniz? Arkadaşlar şöyle. Burada 22,4 litrede görüyor musunuz bilmiyorum. Yani bütün maddelerin, gaz olan maddelerin 1 molü 22,4 litreyi ne zaman kaplardı? Normal koşullarda. Normal koşullardaki sıcaklık derecemiz neydi? 0 santigrat. O zaman gerçekten tüplerin bulunduğu ortam 0 santigrattır. Doğru. Balonların birim hacimlerde eşit sayıda tanecik bulunur derken maddelerin hepsi 1 mol olduğu için tanecik sayıları da eşit olmuş oluyor. Peki gazların basıncı 760 tordur. Bunu nasıl hesaplayacağız? Normal koşullar 0 santigrat 1 atm'dir arkadaşlar. Ve 1 atm eşitlik olarak bakıldığında 760 tora eşit oluyor. O zaman gerçekten hepsi 1 atm, yani normal koşullar ortamında bulundukları için gazların basıncı 760 tordur da diyebilir ve cevabı da hepsi olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, deneme 4 4. sorumuza devam ediyoruz. Bu soruda tabloda verilen maddelerin atom sayılarının eşit olduğunu söylüyor. Buna göre mol sayıları arasındaki ilişki. Şimdi bakın şurada 6 atom var. 4 oksijen, 2 de azottan 6 atom var. Burada 2 oksijen, 1 kükürtten 3 atom var. Burada ise neondan 1 atom var. Şimdi atom sayıları nasıl eşitlenir? Mollerini değiştirirsek eşitlenir ve kaç atomda buluşturabiliriz? 6 atomda buluşturabiliriz. O zaman buna 1 mol dersek gerçekten 1 molünde 6 atom var. SO2'yi 3 atomdan 6 atoma çıkarabilmek için buna 2 mol dersek 2 çarpı 3'ten 6 atoma erişmiş olacak bu da. Ve en son olarak neona 6 mol dersek 6 çarpı 1'den 6 atoma erişmiş olacak.
Bunları matematiksel olarak sıralamaya çalıştığımızda eşitlik için 6N1, 3N2 ve 1N3 dersek matematiksel olarak eşitlemiş oluyoruz ve cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deneme 4 5. soruyla devam ediyoruz. Bir maddenin iyonlarının ve moleküllerinin diğer bir madde içinde homojen olarak dağılmasına çözünme denir. Benzer yapıya sahip bileşikler birbiri içinde genellikle daha iyi çözünür. Çözünme olayının gerçekleşmesinde çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki zayıf etkileşimler rol oynar diyor. Şimdi bunlara bakacağız bakalım. Birinci öncülümüzde görüyorum ki C6H12O6 yani şeker var. Şeker saf suda su molekülleriyle hidrojen bağları oluşturarak çözünür diyor. Evet, şimdi şeker C6H12O6 ve biliyorsunuz su H2O. Baktığınızda şekerin su molekülleriyle arasında hidrojen bağı gerçekleşebilir. Çünkü hidrojenin flor, oksijen ve azotla yapacağı bağlardan biriydi hidrojen bağı ve zayıf etkileşimde gerçekten zayıf etkileşim çözünmeye yardımcı olabilir. Gelelim ikinci öncülümüze. İkinci öncülümüzde sodyum klorürün polar molekül yapısına sahiptir ve saf suda dipol dipol etkileşimle çözünür diyor. Çok dikkat etmeliyim. Evet, bizim suyumuz dipol etkileşime sahiptir. Ama sodyum klorür bir metal ve bir ametalden oluştuğu için kendisi kesinlikle polar bir yapıya sahip değildir. Sodyum klorür iyonik bir yapıya sahiptir. Evet, suda çözünür ama iyon dipol etkileşimi sayesinde çözünür. O yüzden ikinci öncülümüz kesinlikle yanlış. Buna bakalım. Karbon tetraklorür apolar molekül yapısına sahiptir ve apolar çözücülerde iyi çözünür. Bakalım gerçekten apolar mı? Eğer apolarsa gerçekten apolar çözücülerde çözünebilir. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyordu. Karbonun biliyorsunuz 4A'da olduğu için 4 noktası var. Hemen burada parantez içinde verilmiş 2, 4 diye açtığında 4A'da olduğu bulunuyor. Peki klor 2, 8, 7'den 7A grubunda, 7A grubunda olduğu için 7 noktaya sahip. Bütün klorlarımıza 7'şer nokta yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve bunlar farklı metaller olduğu için açıkta kalan elektronlarıyla görüyorsunuz karbon ve klorlar bağ yaptığında bütün noktacıklar eşleşti. Karbonu çeken 4 tane madde var. Klor, klor, klor ve klor. Yani aynı şeyler karbonu çektiği için eşit çekim yaparlar ve eşit çekime biz apolar molekül diyoruz. Apolar molekül olduğuna göre karbon tetraklorür demek ki gerçekten apolar çözücülerde iyi çözünür. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deneme 4 6. sorumuza devam ediyoruz. Günlük hayatımızda karşılaştığımız asit ve bazları bilinen bazı özellikleri ayırt etmeye çalışabiliriz.
Şunu sormuş bize soruda. Maddelerini ciltte kayganlık hissi. Ciltte kayganlık hissi veren neydi arkadaşlar? Baz olmaktı. O zaman bakıyorum bu öncüllerde bazları arayacağız. Sirke yani diğer adıyla asetik asit. Kesinlikle nedir arkadaşlar? Asittir. O yüzden birinci öncül yanlış. Yalnız kireç çözeltisi, çamaşır suyu ve deterjanlı su, bunların hepsi bazikti ve o zaman üçü de ele kayganlık hissi verebilir. Yani cevabımız E şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deneme 4-7 sorumuzda devam ediyoruz. Burada sabun ve deterjan için bazı şeyler sorulmuş. Kesişimleri var, yani ortak özellik midir? Yani sadece sabuna ya da deterjana ait midir? Bunları kıyaslayacağız. A diyor. A sadece sabun için gösterilmiş. Hidrofil kısım içerme. Arkadaşlar hidrofil kısmı hem sabun hem deterjan içerir. O yüzden sadece sabun için gösterdiği için bunu yanlış kabul ediyorum. Kesişimde kabul etmesi gerekirdi. C. Sadece deterjanlar için, bakalım doğru olacak mı? Sert sularda temizleme özelliğini kaybetmeme. Kesinlikle sadece deterjanlar için geçerlidir. Sabunlar sert sularda temizleme özelliğini yitiriyorlar. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. B. Organik olma. Sabunla deterjan da kesinlikle arkadaşlar organik bileşikler biliyoruz ki. Ve son şık A için verilmiş, yani sabun için. Bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilen sadece sabundu. Doğru verilmiş. O yüzden bu şıkkımız da doğru. Cevabımız D şıkkı olmuş oluyor.